Evet sayın seyirciler, dünyanın en iyi Erfindungen bir Yozgatlı'dan aus Mössingen az sonra.
Selamun aleyküm emmi, hangi kanal?
Aleykümselam abi, bu ne?
Abi bu geçen yaptığımız son teknoloji. Abi bunu görenler hayrete düşüyor abi. Abi hangi kanal ya?
Yahu sana ne, anlat, bu ne kardeşim?
Kardeş bak şimdi özellikle hangi kanal abi ya söylemedik de.
Ya anlat ya, wie bist du auf sowas gekommen, anlat.
Ya geçen oturuyordum işte iş yerinde. Mesai saatine kaldım. Canım sıkıldı, iş de yoktu. Patron da gittiydi. Ne yapayım yapayım. Şu motoru sahiplen yaptım. Bir kağıda geçirdim, kopisini çektim. Hani orijinal kayboluyorsa. Orijinal masını aldım. İşte yapayım dediğim şunları kaynak ettim. Bak gelsene bir, geldi lütfen. Şuraya çek. Buraya silecek gelecek. Ha böyle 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 silecek.
Interessant, interessant.
Enteresan değil mi? Ondan sonra oturak ısıtması var ya, adı neydi?
Sitzheizung.
Ha, Sitzheizung yapacağım.
Biz ona halk arasında Sitzheizung diyoruz.
Evet, Sitzheizung yapacağım. İleride vaktim olabilirse bir de şibidak yapmayı düşünüyorum. Ama şibidak, şibi, şibidakı nasıl yapacağım şimdi?
Hele bir bakalım. Evet, olmaz. Peki sorması ayıp, siz nerelisiniz?
Ben Yozgatlıyım. Yiyen gel gel. Daha çok enteresan bir şey göstereceğim.
<laughs>
Gel gel. Hangi kanal yiyen yok? Bak bak şu knopları görüyor musun yiyen?
E.
Bak. Bunlar
Çiğ çiğ çiğ.
aşağı Boden Beleuchtung diyorlarmış. Kim dediyse işte duyduk yaptık.
Evet sayın seyirciler, dünyada, Avrupa'da, Almanya'da tek Yozgatlı'nın Erfindungu.
Yapacağım. Daha çok yapacağım.
Dach für Roller. Dunununu.
Aa, hangi kanal?
<laughs>